dört ay önce nikah kıyan Onur Buldu ve Duygu Koz düğün yaptı. Güldür Güldür Show'un en sevimli oyuncusu Onur Buldu, İngilizce öğretmeni sevgilisi Duygu Koz ile Nisan ayında evinin bahçesinde kıyılan nikah ile evlenmişti. Koronavirüs nedeniyle düğün yapamayan ikili önceki gün İstanbul'da düğünlerini gerçekleştirdi. otuz sekiz yaşındaki Buldu, mutlu günlerinden karelerini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Eşiyle birlikte çekilen fotoğraflarını yayınlayan Onur Buldu, bizim için çok önemli. Bugün de yalnız bırakmayan dostlarıma ve ailemize çok teşekkür ederiz ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz ay röportaj veren Onur Buldu, düğün telaşı için çok mutluyum. Daha tam anlayamadım. Daha damatik falan almadım. Duygu gelinlik provasına falan gidiyor. O biraz durumun vahimetini anladı ama ben daha anlamadım demişti.